Neyse kısa günün kârı diyeyim. 20, 30, 40, 45 dolarım olmuş. Tamam iyi yeter bu kadar. Hadi bakayım artık gideyim eve.
Berca abla, Berca abla. Berca abla gel gel.
Ne oldu kız büyüksün? Gece gece ne bağırıyorsun?
Berca abla gel gel. Ne buldum bak bizim televizyoncuya gel. Çabuk çabuk bir şey buldum. İkinci telefon getirmiş telefon. Versene ne dedi? Ha şurada Berca abla bak bunlar var.
Ne telefon mu? Benim telefonum aslında ihtiyacım da var. Telefonum kırılmıştı.
Berca abla bak bir bu var böyle siyah tuşlu. Bir bu sarı var. Bir de bu yeşil var. Ama yeşili ben alacağım çünkü ben bunu çok beğendim.
Tamam kız büyüksün. Yeşili sen al. O zaman sarıyı da ben alayım ya. Sarı amma bir güzelmiş. <gasps> Ay benim eski telefonuma benziyor. Kız büyüksün o sarıyı versene bir bana bakayım. Ay cillop gibi telefon. <gasps> Ne kullanırım ben bunu var ya. Ne TikTok'lar çekerim ben bununla.
Berca abla alalım mı ne olursun?
Tamam alalım. Ne kadar bu Ali Usta?
Oo, sarı olanın fiyatı 25 dolar, diğeri de 20 dolar. Hatta diğeri 35'ti ama kız büyük çocukla pazarlık yaptık. Berca abla ya, sende var mı 20 dolar? Ha tamam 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 sorun yok. Bende varmış 20 dolar değil mi alım işte? Oo evet aslında 10 dolar da fazla da verirseniz daha iyi olur.
Ben şöyle vereyim. 25 dolar dedin. Tamam alayım usta. Bu da sana kıyak olsun. 35 dolar 25 benimki 30'a geldi kız benimki yine 25'e. Tamam teşekkür ederiz. Kolay gelsin. <gasps> Yeni telefonum oldu. Kız büyük baksana şuna. Vay be amma da güzel. Bugün çalıştığım parayla telefon aldım kendime. O kadar iyi bir ekonomi var ki bir günde telefon alabiliyorum kendime. Yaşasın be. Gel kız büyük çabuk. Hadi uyuyalım artık. Yarın güzel bir güne başlayalım. TikTok çekeriz, videolar çekeriz, Instagram'a Reels'lar atarız.
Evet Berca abla çok güzel videolar atacağız.
Bu evin burasında ne olmuş? Baksana kafam takılıyor. Bak ya kız büyük senin işi ne olacak? Yine buraya oyuncaklarını dizmiş. Şöyle koyarım. Tamam hadi bakalım. Oo! Kız büyük git yatağımdan çekil. Senin yatağın orada.
Ya Berca abla. Kapat şu telefonu, telefon çalıyor zaten.
Kapamıyorum. Sen kapa. Senin telefonu çalıyorsun. Bakayım. Aa benimki çalıyormuş.
Ana benimki de çalıyor. Kim alıyor? Bilmiyorum numarayı. Neyse ben uyuyorum Berca abla.
Tamam kız büyük ben de kapıyorum. Zaten ben de tanımıyorum ki kim bu. Daha yeni aldım telefonu. Alır almaz çalıyor. Neyse. Ay, biraz uyuyacağım. Kız büyük kapat artık şu telefonunu.
Berca abla benimki mi çalıyor? Benimki de seninki bu sefer.
Bakayım. Bakayım ya yine bilinmeyen numara. Açsam mı ki? Gecenin üçünde niye arıyor bu adam beni?
Adam onu nereden biliyor Berca abla?
Ya ne bileyim işte adam mıdır kadın mıdır kim bilmiyorum.
Tamam aç Berca abla kim ne diyormuş bir bakalım.
Tamam açıyorum. <clears throat> Alo efendim gecenin üçünde kimi aramıştınız acaba?
Ben kötü baldi.
Sizi ele geçireceğim. İyi baldi elimde. Sırada bebek Sonic. İstiyorsanız hemen kapıya çıkın.
Eyvah, ne yapacağım şimdi?
Ne oldu Berca abla, ne oldu?
Yok bir şey kız bebek Sonic, boş ver ya, yatıyor sen.
Aa, bir dakika telefonum çalıyor. Ya bu kim beni arayıp arayıp duruyor ya? Efendim ne oldu, ne var ya, kimsin ya, kimsin?
Kız bebek Sonic bence o kadar bağırma ya.
Ne diyorsun sen? Ne? Bebek Sonic mi?
Eyvah kız bebek Sonic. Gel gel, tamam tamam ağlama, gel sarılalım. Biz bunun üstesinden geliriz.
Bebek Sonic ne yapacağım? Ne yapacağım bebek Sonic şişme?
Tamam kız bebek Sonic, madem bebek Sonic'i bu kadar çok seviyorsun, o zaman gel bebek Sonic'i kurtarmaya gidelim.
Tamam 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 gidelim. Ay, gidelim, nereden buradan mı dur bir kakamı yapacağım.
Üf, leş gibi kokutacak yine. Ben çıkıyorum kapıya kız bebek Sonic. Baldi tarif edecek mi yolu? Ne olacak? Nasıl gideceğiz?
Geliyorum geliyorum Berca abla, tarif edeceğim yolu. Ay ne oluyor? Ay, ay telefonumu versene.
Al telefonunu, ağlama artık yeter, dur. Bir bak bakayım. Bir şeyleri atmış mı etmiş mi?
Gel bir dakika, nereden diyor? Bir tane şulu yol var diyor, sizin o gölün orada. Oradaki mahalleden gidiyor. Oradaki yolu takip et diyor.
Bir şurada var kız bebek Sonic bir tane böyle küçük bir göl. Bakayım burada bir mağara var mı? Burada öyle bir mağara yok yani kız bebek Sonic. Burada öyle bir şey yok.
Berca abla neredesin? Nereden kaybettim seni?
Gel gel buradayım. Kafenin oradayım. Neredesin kız bebek Sonic?
Geldim geldim, neredesin Berca abla, buradayım ya. Gel ne taraftan?
Gel gel, bir de şu tarafta bir yer var. Bu taraf olabilir mi? Aa, kız bebek Sonic. Burada böyle bir şey yoktu ki. Kesin burası, kesin burası.
Tamam Berca abla, hadi geliyorum ben. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gel bakalım.
Gel bakalım, girdik kız bebek Sonic. Koş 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 koş. Çok karanlık, bir şey görmüyorum ki. Meşale gibi bir şeyin var mı?
Bir dakika olması lazımdı. Ne dedi bu meşaleler? Vardı vardı, bir dakika şurada bir yerde.
Tamam kız bebek Sonic. Bir tane meşale tut da gözünü. Heh, iyi yaptın. Oo, helal kız bebek Sonic, iyi yaptın, iyi. At. Oho! Arkadaşlar kız bebek Sonic profesyonel almış bunu atmakta. Baksanıza attığı yere tutturuyor. Aa, bir dakika. Kız bebek Sonic gel gel. Bak burada ne var? Altın var. Kazman var mı? Şu altınları alalım da öyle gidelim.
Anam neydi? Geldim geldim geldim. Uy, gerçek altın bu. Benim bunu. Tamam Berca abla, gidebiliriz.
Ye dememiştim ama kız bebek Sonic neyse artık kustururuz seni. Gel gel, burada da var. Şunu da ben yiyeyim bari şöyle, kız bebek Sonic kesin bana vermez bu altınları. <gasps> Burada da var. Oo, oo, zengin olacağız biz öyle. Kız bebek Sonic yedin mi?
Anam Berca abla burada bir şey var.
Nerede? Nerede nerede?
Şurada şurada delik var şurada.
Dur bakayım. Hayır! Ya bak ya. İttirdi yine beni. Aa, kız bebek Sonic tamam süper. Gel buradan gideceğiz herhalde. Ama çok karanlık. Bu ne? Ha tamam ben bunu biliyorum. Kız bebek Sonic gözlerimi aydınlatabilir misin?
Hadi kadabra Berca ablanın gözü paylaşın.
Tamam teşekkür ederim. Parladı gözlerim işte. Tamam kız bebek Sonic gel bakalım. Koş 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 koş. Yukarıdaki çizgiyi takip edeceğiz. Koş koş koş. Tutundum. Koş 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 koş. Tutundum. Koştuk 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 koştuk. Tutundum. Arkadaşlar biz burayı yaparken sizler lütfen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın lütfen. Hop buradan da böyle geçtim. Burayı yavaş yapacağım. Teh tutundum. Koş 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 koş. <laughs> Kız bebek Sonic önüne bak, önüne düşeceksin.
Anne Berca abla dur. Sen yapma düşersen bir daha canlanamam.
<laughs> Tamam. Tamam. Şuradan nasıl geçeceğiz? Hop koş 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 koş. Aa, hook mu atacağız?
Evet hop atacağız. Hop beni zıp beni hop beni.
Tamam ben de atacağım şimdi. Hop buradan şöyle geçtim. Hop bola buradan buraya. Hop buradan buraya. Hop bola buradan buraya. Buradan buraya geçtim. Hop. Hop. <gasps> Hayır hayır. Hoppala geldim.
Berca abla burada. Baldiyle bebek Sonic aşkım hemen çıkarayım sizi buradan. Şurayı yiyeceğim Berca abla.
Tamam kız bebek Sonic giy çabuk çabuk.
Bebek Sonic aşkım.
<laughs> Baldi iyi misiniz? Bebek Sonic iyi misiniz?
O sadece buralarda olabilir.
Tamam tamam. Hadi bakalım. Çabuk çıkıyoruz buradan. Kız bebek Sonic hook'unu at ve sonra da bebek Sonic'le Baldi'yi <laughs> kurtar. Şuradan şöyle hop tutundum. Hop buradan şöyle geçtim. Hoppala buradan böyle geçtim. Kız bebek Sonic'te blok vardır hatta kız bebek Sonic. Sen herhalde bloklarla kurtarırsın Baldi'leri he? Şöyle hop tutundum. Buradan şöyle tutundum. Hoppala. Tamam hadi bakalım bekliyorum sizi.
Tamam geliyoruz. Hop beni geldik. Sütümde onlar benim. Hadi let's go.
Oo çok mantıklı yaptın. Dur bakayım ben de öyle yapacağım. Hop hop şöyle tutundum. Hop. Aa, ay ay yandım. Yandım kız bebek Sonic. Oo tamam arkadaşlar bir an yandım diye çok korktum. Yine yandım. Eyvah eyvah eyvah. Ah, kız bebek Sonic yavaş yavaş. Yavaş olsunsa yoruldum ya bayağı bir. Oh geldim geldim.
Berca abla, Berca abla çabuk gel, kötü baldi geldi. Lütfen bize zarar verme abicim, ne olursun, ben hiçbir şey yapmadım.
Kız bebek Sonic oyala oyala geldim geldim tamam. Gel bakalım buraya kötü Baldi. Demek sen Baldi ile bebek Sonic'i kaçırsın ha. Al bakayım sana. Hop al bakayım şöyle. Oo. Kız bebek Sonic gördün mü?
Ana nasıl vurdun kız sen ona? Zıplayarak mı vurdun?
Evet kız bebek Sonic bir zıpladım vurdum. İkinci de indirdim.
Oo, teşekkür ederim Berca.
Ne demek? Rica ederim hepinize. Hadi bakalım. Bugün de böyle bitti arkadaşlar. Hava da aydınlanıyor. Sabah oluyor yavaş yavaş. Hoşçakalın. Sizler lütfen videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.